Böyle bir Avrupa elitleri, çok acayip Avrupa elitleri var. İnsan hani herkes sürekli olarak Trump'ı küçümsüyor. İşte hakikaten de tabii ki Trump böyle bizim e, bütün e, bu, şu yaşımıza alışkın olduğumuz bir lider tipolojisi değil tabii ki ama bu Avrupalıların Trump'tan içerik olarak, nitelik olarak herhangi bir farkları yok. Diplomasi yürütmeyi bilmeyen tuhaf tuhaf bir takım adamlar var ya da kadınlar var. Daha beteri üstelik. E, e, dolayısıyla Çin'e dayılanıyor. Neye da dayanarak dayılanıyorsun? Söylediklerinin doğruluğu, yanlışlığı bir tarafa. Rusya buzdolabında drone motoruna ihtiyacı mı var Rusya Federasyonu'nun? Mark Rutte, NATO Genel Sekreteri çıkıyor, diyor ki bizim üç ayda, bir yılda ürettiğimizi Ruslar üç ayda üretiyor diyor. Yani neden bahsediyorsun? Tüm her şeyi uyduruyorlar. Her şeyi sallıyorlar. Her şeyleri yalan. Ee, çok acayip. Yani Trump'a laf ediyorlar ama kendileri daha e, beterler. E, dolayısıyla Avrupa mesela Çin'le ne yapacak? Ben merak ediyorum. Yani e, e, çünkü Çin Rusya gibi kaynak zengini bir ülke, üretici bir ülke, parası var. E, hala kalkmışlar Amerika ile beraber NATO'yu Asya'ya taşımak. Kime karşı? Çin'e karşı. Yok işte efendim biz size yaptırım uygulayacağız. Avrupa Çin'e yaptırım uygulayabilir mi?